Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı H iki T R X. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayarak bu bölüme geliyorsunuz. Burada arkadaşlar kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz iki kere. Ondan sonra Recommendation Code bölümünde referans kodumuz gözükecektir. Verification Code bölümünde şurada görmüş olduğunuz C P K M, yani bunun gibi birçok harfler, rakamlar çıkacaktır. Onları yazıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar şifre kısmında da en fazla sekiz haneli bir şifre girebiliyorsunuz. dokuz on harften ya da sayıdan oluşursa şifreniz kabul edilmeyecektir. Onu da belirtmek isterim. Ondan sonra da register'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada birçok bilgiler bulunmakta. Telegram adresler var. Bunu OK diyerek geçiyoruz. Sıfır tronluk bir bakiyemiz var henüz. Arkadaşlar ilk öncelikle sisteme yatırım yapıyoruz. Bakın deposit kısmına geliyoruz. Basic account seçeneğini seçiyoruz. Burada arkadaşlar yatırmak istediğiniz miktarı soruyor. Buradan arkadaşlar on tron yatıracağız biz. Buraya arkadaşlar bakın recharge complete diyoruz arkadaşlar. Burada bize bir Tron cüzdan adresi veriyor. Bunu buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve buraya otuz dakika içinde on tronluk yatırımımızı yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar ben de şimdi size yatırımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi on tronluk yatırımım sisteme ulaşmış bulunmakta. Şimdi buradan tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Ve buradan recharge completed bölümüne tıklıyoruz. Dönüyoruz. Şimdi buradan birkaç dakika içerisinde bizim buradaki bakiyemiz yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda elli tronluk bir bakiyem oldu. Sistem bize on tron yatırdığımız takdirde kırk tron da kendisi bir bonus veriyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Şimdi çekim kısmı için withdrawal'a geliyoruz. Buradan günlük dört buçuk tron çekebiliyoruz arkadaşlar. Buradan bakın dört buçuk yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde altta da girişteki şifremizi yazıyoruz. Ortaya da kendi Tron cüzdan adresimizi yazıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar buradan confirm kısmına tıklıyoruz. Bu şu anda withdrawal succeed dedi arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde benim Tron cüzdan adresime ulaşacaktır. Siz de buradan bu şekilde yatırımlar aracılığıyla her gün çekimlerinizi yapabiliyorsanız yaklaşık iki gün gibi bir sürede zaten kendi paramızı amorti etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu akşam da eğer çekim yaparsam dokuz tron olacak, yani paramı, yani on tronumu amorti etmiş olacağım. Onun öncesinde sitede referans kısmı için arkadaşlar share kısmına geliyorsunuz. Burada bizim referans linkimiz bulunacaktır. Bunu buradan copy link diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onlar yatırım yaptığı takdirde de güzel kazançlar elde edebiliriz. Bakın burada team bölümüne geldiğimizde de birinci, ikinci, üçüncü seviye referanslarımız ve onlardan gelen kazançları da istersek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dört buçuk tronluk çekimim anında Tron cüzdan adresime şu anda ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.